Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir Antalya akşamından herkese merhaba. Evet, biraz aceleden bir video açmak zorunda kaldım. Çünkü bir kaçağımız var. Temizlik yapıyordum. Ee, tesadüf görünce birkaç tane kuş kaldırdım. Kuş biraz dolandı buralarda ama gidip gidip geliyor. Hala indirebilmiş değilim. Yere birkaç tane kuş serdim. Yukarıda böyle çat çat yapan kuşlardan attım. Kuş geldi, bir iki sefer yaptı da inemedi. Bayağı oyunlu. Yukarıdan aldı da tam şeye denk gelemedi yani, arsanın ortasına denk gelemedi. O yüzden hayvan ürktü. İnemedi. Şimdi ileriye doğru gitti. Gitmişken de size bir çekim yapayım, izleteyim dedim. Şu an piyasada yok.
Bu arada arkadaşlar babam ev temizliği değil kümes temizliği yapıyordu.
Evet, kümes temizliği yapıyoruz kızım. Kümes temizliği yaparken işte işimiz var ya. Çıkar gelir biliyorsunuz, ben de kaçaklara dayanamıyorum. İşi gücü bıraktım. Selinaz, o kapıyı kapattın mı? Kedi gelir kızım.
Kapattım.
Ha. Kuş bir kısıyor mısıyor bir şeyler yapıyor da. Ee, çok alçalmıyor. Alçalsa büyük ihtimal yıkılacak bir kuş da. Şu an nerede görmeye çalışıyorum. Mutlu'yu çağırdım. Kümesi temizliyorum, gel sen ilgilen diye de. Kuş ileriden doğru çok ileride uçuyor. Kumru mu kuş mu? Daha çözemedim. Selinaz, ortada durma kızım.
Evet.
İleride bir şey uçuyordu arkadaşlar. Siz belki göremeyebilirsiniz. Ben görüyorum da. Uzak olduğu için tam seçemedim. Gelmesini bekliyorum ben de. Bir bakalım. Kuş iki tarafında sazı var kanatlarında. Aa, bir de aa bak bak şurada oynuyor kuş. Alçaldı. O ne ya? Bu ne ya? Bu bizim mi? O ne ki ya? Bozkirli gibi. Biz kaçırdık da haberimiz mi yok? Vallahi bizim dişi bozkirli galiba kızım o ya. Tüh. Arkadaşlar bu arada ben kendi kuşumu kaçırmışım, haberim yok. O ne diyorum ya. Dışarı atmıştım pırıltı olsun diye. Hiç etrafı gören bir kuş değildi. Ulan pirince giderken evdeki bulgurdan olduk, iyi mi? Kuş da oralarda uçuyor.
Bu ne? Ah benim kuş. İyi, bizimki geldi en azından. Lan nereye iniyor lan? Aa manyağa bak ya. Benim otele gitti arkadaşlar kuş. Hiç etrafı görmediği için bilmiyor tabi. Ha, kaçak da geldi. Kaçak da şurada arkadaşlar. Ben bir zoom yapayım da görebilecek misiniz bilmiyorum. Kuş tepede uçuyor. Ulan kendi kuşumuzu kaçırdık değil mi? Neyse ki ürkek. Kolay kolay yerde yakalanmaz da. Kuş aptala bağladı birden. Hiç buraları bilmiyor. Benim orayı da bilmiyor. Daha doğrusu hiç çatıdan çıkan bir kuşum değildi. Mutlu'nun fantomları yine her zamanki gibi çatıda. Bunlar da fırsat kolluyorlarmış çatıya gitmeye. Kuşları da biraz yorduk ya. Bizim bozkirli de kayboldu arkadaşlar. Kuş yerlere mellere inmeye çalışıyor. İnşallah kedi yeme diye yem olmaz. Mutlu'nun fantomları. <clears throat> Evet aynen şu atasözü vardı ya, atalarımızın söylediği, pirince giderken evdeki bulgurdan olmak, aynen öyle oldu. Ne kaçak geldi ne bizim kuş piyasada. İkisi de firar. Kaçaktan geçtim de bizim kuş yok piyasada. Gelse bari, hava da kararıyor.
Aksilik olacak ki. İşin garip yanı. Benim kümes de allak bullak şu an. Hepsi yarım kaldı. Şimdi kümesimi toparlayayım. Kendi kuşumla mı uğraşayım, kaçakla mı uğraşayım? Bizim kuş da yok piyasada. Daha tam hava kararmadı da gerçi. Birazdan büyük ihtimal ikisinden birisi gelecek. Ya kaçak gelecek ya bizimkisi gelecek. Bizimki fazla uzaklara gitmez de. Yere iniyor, yere. Şu bayağıdır benim oradaki kümesteydi. Şimdi şeyi aldık. Konteynere hiç dışarıda çıkarmadık kuşu. Etrafı da bilmiyor işin garip yanı. O yüzden bulamıyor burayı. Bir de ilk defa uçtuğu gibi aptal aptal uçuyor. Kuşları da yorduk bayağı. Kaçağa bak ya, şerefsiz resmen komplo kurdu bana ha. Ya bu kırlangıçlar da şimdi sezon açıldı. Selinaz. Kızım şu benim bahçedeki kuşları içeri sok da kedi medi kapmasın hadi. Dışarıda kuşu unutma. İşte bugünler için yetiştirdik kızımızı. Kırlangıçlardan kuşları da seçemiyoruz. Önceden kışın kırlangıç olmayınca havada uçan en ufak bir şeyi görebiliyorduk. Şimdi bunlar öyle bir uçuyor ki e, uzaktan gördüğünüz zaman şey gibi geliyor insana. Kuş gibi hareketleri var. O da yanıltıyor, dikkat çek, dikkatimi dağıtıyor. Tam seçemiyorum. Doğal olarak bütün kuşlara bakmak zorunda kalıyoruz. Kaçak arazi oldu arkadaşlar. Vallahi şansa bak. Neyse ondan geçtik. Gelmezse gelmesin de bizim kuş yok piyasada.
Bu ara mevsimsel geçiş olduğu için arkadaşlar havalar bir sıcak bir soğuk. O yüzden bazı kuşlarda kırgınlık var. Aynen bizde olduğu gibi. Biz tabii antibiyotik antibiyotik bir şekilde atlatabiliyoruz da güvercinler o şekilde değil tabii. O yüzden dikkat edin, rüzgar, e, rüzgar almasın kümesleriniz. Onun diğer fantomu da kalktı. Kümeslerinize dikkat edin, rüzgar almamasına özen gösterin. Bu hava hasta eder çünkü kuşlarınızı. Daha sonrasında şey olabilir. İshal olabilir. Bir de verdiğiniz sulara çok dikkat edin. Dinlenmiş su verin hayvanlara arkadaşlar. Arada bir sirke koyarsanız, elma sirkesi, sudaki mikrobu kıracaktır. Doğal olarak da içindeki mantara ve bağırsaklardaki sindirim sistemindeki mikropları kırar. O yüzden sirkeyi sularından sakın ha sakın eksik etmeyin. Arada bir beş litrelik e, su sula bir yarım çay bardağı döküp ertesi gün kaldırın arkadaşlar. Çünkü kuşlar sirkeli suyu pek sevmiyorlar. Bazı kuşlar az içer. Susuz kalır bu sefer. İçini yakıyor çünkü. Siz öyle yapmayın. Verin bir gün, ertesi gün suyu değiştirin. Günlük değiştirin yani. Ben günlük değiştiriyorum suyu. Damacanaya koyuyorum. Damacanadan dolduruyorum. Ben bir litre bir litre veriyorum. Bazen beş litre beş litre veriyorum. O değişiyor. Verdiğim ilaca göre değişiyor. Evet, bizim bozkirli kayıp. Kaçak da kayıp. Kaçağı indireceğiz diye bizim kuşu kaybettik. Kuş da benim damızlıklardan değil mi? Vallahi satmaya kıyamadığımız kuşu haybeye kaybediyoruz. Şimdi kapatıp gidip bir de onu aramam lazım.
Neyse inşallah yakın zamanda buralarda bir yerdedir, gelir. Kaçak da yok işin garip yanı ya. Hayvana bak. Bir saat uçtu burada. Herhalde yoruldu. Baktı ki buraya inemiyor. Firar etti gitti. Ama eğer ki bir yere inmezse o yarın buraya gelir tahminimce. Güzel de kuştu. Seferli meferli, bol taklalı da. Herhalde ya kuş yatık. Çünkü kendini zor çekiyordu yukarıya. Bol takla atıyor ama biraz yukarıdan aldı. Çatı kuşu galiba. Diğer kuş olsaydı bayağı alçaktan gelirdi çünkü. Neyse videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Ben şu işlerime bakayım. Artık gelen gelir. Kalan sağlar bizimdir yani, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Eğer ki kuşlarla alakalı bir gelişme olursa tekrar videoyu alırım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.